Yüreğinde davasını hiç durmaksızın taşımayı en büyük şeref addeden bir milli görüş genci için bir davadır, bir sevdadır Necmettin Erbakan. Mazlumların feryatlarını yüreğinin en orta yerinde hissetmek, gözlerden damla damla yaşları dökebilmek, üç günlük dünya hayatını menfaat uğruna sürdürülen yaşamı feda edebilmektir Necmettin Erbakan. Söyleme haklılığını kendinde bulan, yapma gücünü elinde tutan, mücadele azmini asla yitirmeyen, hikmeti bünyesinde kabul eden mücahitlerin sembolüdür Necmettin Erbakan.
Hocam geliyor. Efsane Başbakan Profesör Doktor Necmettin Erbakan geliyor. Mücahit Erbakan. Tarihin eline verdiği mührü davası uğruna kullanan adam. Kim ne derse desin, kusur etmeyiz, seni seviyoruz, savunan adam. Seni seviyoruz, savunan adam.
Hocam, sen bu gençliğe ufuk verdin, yön verdin, ardından ayrılmadık hiç. Sen bizden hep heyecan istedin.
Önümüzde yapacağımız hizmetleri konuşmak en önemli görevimiz. Bunun için sizden demin çehrelere bakın ricasında bulundum. Sebep ne biliyor musunuz? Bir şey istiyorum. Heyecan, heyecan, heyecan. Neyin heyecanını istiyorum biliyor musunuz? Resimlerde, gazetelerde görüyorsunuz. Varoşlarda yaşayıp şehirlerin kenarındaki çöplüklerinden evine yiyecek toplayan çocukları kurtarmanın heyecanını istiyorum. Filistin'deki savunmasız yavruyu üzerine sıkılan kurşundan kurtarmak için heyecan istiyor. Afrika'da en basit bir ilacı bulamadığı için ölen küçük yavrunun kurtulması için heyecan.
Biz elhamdülillah Müslümanız. Hayrı ikame etmek ve şerri ortadan kaldırmak inancımızın gereğidir. Bu yolda bütün gücümüzle çalışmakla zaten görevliyiz. Heyecanın için istiyoruz bu çalışmaları canla başla noksansız yapalım diye.
Biz heyecanlıyız. Biz gayretliyiz. Biz hayatın iman ve cihad olduğuna inanmış bir gençliğiz. Hocam, bu milletin külüne üflesen altından imanı çıkar diyerek üstümüze üfledin, külümüzü kaldırdın, gözlerimizi açtın. Bildiklerini bildirdin, unuttuklarımızı hatırlattın, kaybettiklerimizi buldurdun, vazgeçtiklerimize sahip çıktın.
Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Ey milli görüşçüler! Ey milli görüşçüler! Ey milli görüşçüler! Bundan sonra ilk hedefiniz ikinci Yalta toplantısı, yeni bir dünyayı kurmaktır.
Mekanın cennet olsun.